Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Buğlem'le beraber bugün Bolu'nun her yerini gezmek için geldik. Buğlem'cim el salla bir arkadaşlarına. Hadi inelim anneciğim. Şimdi burada bir kahvaltı edeceğiz. Böyle dur anneciğim. Hadi inelim. Bak Buğlem'cim burası çok güzel, gördün mü? Bak Buğlem değirmen var.
Burada da sular akıyor.
Gördün mü anneciğim? Sular da akıyor.
Buradan da buraya geliyorlar.
Evet, buradan da su akıp geliyor.
Evet.
Bak buralarda da var böyle yerler Buğlem.
Karşıda da
Hamak var. Yine küçük bir değirmen var. Gördün mü anneciğim?
evet ama ben şuradaki küçükten sallanacağım.
Arkadaşlar biz burada çok eskiden çocukların bindiği salıncaklardan bulduk. Buğlem babasıyla beraber babası çevirecek. Ve Buğlem salıncak. <laughs> Buğlem çok hızlı. Buğlem. <laughs> Aşkım çok hızlı. Merhaba anneciğim. Çok eğlenceli değil mi? Merhaba annem, merhaba. Buğlem bu çok güzel. Eskiden mahallelere geliyormuş değil mi hayatım böyle? Köylere, mahallelere. Evet ben pek bilmiyorum ama Buğlem bu çok hızlı mı? Buğlem çok güzel. Wow. Gerçekten Buğlem ben bile binebilirim buna. Sığsam aslında. <laughs> Ay ama çok güzel. Buğlem buna bayıldı.
Oo, ters dönüyor.
Oo, ters dönüyor Buğlem. Anneciğim. Çok eğlenceli. Evet, biz şimdi Abant Gölü'ne geldik.
Evet.
Of Buğlem burası bir harika. Gördün mü anneciğim?
Dalgalara bak.
Evet.
Dalga geliyor oradan.
Evet anneciğim, rüzgardan.
Kenardan.
Burası biraz serin ama.
Oynarız yahu.
Bak Buğlemcim hadi yürü sen de anneciğim. Devam edelim ufak ufak biz de. Hadi gel.
Ördek geldi baba.
Arkadaşlar biz şimdi Abant'ın içinde böyle çocukların oynayabileceği bir yerdeyiz. Ve Buğlem burada sallanan köprüden geçmeye <laughs> çalışıyor. Hadi Buğlemcim.
Kazanırsanız
Ay, ceza yok ama kazanırsan ödül olabilir. Sen çok temkinli, dikkatli geçiyorsun vallahi Buğlem hiç. <laughs> Sallandı gitti. Hadi bakalım. Bak orada da salıncaklar var Buğlem. Çok güzel. Geç bakalım. Az kalmışsa.
Bence oynamak ödül olsun.
Değil mi? Parkta oynamak bence de sana en güzel ödül anneciğim.
Bence de o ödül olsun.
Tamam, o ödül.
Ulaştım.
Evet, ulaştın. Çok az kaldı. Köprüyü geçtin vallahi. Hadi bakalım. Hop ve köprü bitti Buğlem. Yani oyun oynamaya gidebilirsin anneciğim.
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar merhaba yeniden. Biz şimdi Gölcük'e geldik. Gölcük'te çok güzel bir yerdeyiz.
Evet,
Manzarası çok güzel. Bu sıcakta olmasına rağmen inanılmaz serin bir yerde yürüyoruz.
burada da bir tane göl varmış. Bak, burada da bir tane göl varmış anne.
Evet anneciğim, gördün mü? Buğlem nasıl kurbağalar gördün sen, değil mi?
Evet, küçücükler.
3 tane kurbağa gördü Buğlem. Zıpladılar değil mi anneciğim?
Evet ama ikisi geldi. Üç taneydi ama ikisi geldi.
İkisi zıpladı değil mi kızım?
Evet.
Evet anneciğim.
Hayır, aslında ikisi zıplamamıştı. Biri zıpladı.
Ha, biri zıpladı. Onu da biz zorla zıplattık ya.
Evet.
Buğlemcim ben buraya bayıldım anneciğim.
Evet. Burada yup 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 yürüyebiliriz.
Yüzebilir misin?
Evet.
<laughs>
Burada bence yüzebiliriz.
Yüzülebilir mi? Bence yüzülecek bir yer değil burası.
Ben de yüzebilirim. Ben giyerim.
Evet anneciğim. Çok güzel. Bak buradan da gördün mü Buğlemcim, su akıyor.
Sonsuz yerle vardı baksana.
Hadi şu kenardan bir bak bakalım. Dikkatli ol ama ıslanma çok. Uzat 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 uzat.
Oo, çok soğuk. Çok soğuk.
Soğuk mu? <laughs> Suyu çok soğuk evet buranın.
Su çok soğuk akıyor da oradan bir sürü köpükler çıkıyor.
Evet anneciğim, köpükler de çıkıyor. Çok güzel.
Ya ben buradan da şey oluyor. Sular hep akıyor.
Ne oluyor anneciğim? Evet, oradan da sular tekrar göle karışıyor. Buradan akıyor.
Evet.
Göle gidiyor sular. Şimdi hadi bakalım Buğlemcim, tekrar yukarı çıkıp yürümeye başlayalım.
Tamam. Ayakkabımı Yapmasın.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Yedi Göllere geldik ve Büyük Göl'e bakıyoruz şu anda.
Bu tarafta da büyük göl var.
Evet, bu tarafta Büyük Göl var.
Evet. Ondan sonra bu tarafta ağaçlar.
Evet, orada da ağaçlar var. Ve çok güzel buralar. Ama <laughs> buraya gelmek için bayağı zor yollardan <laughs> geçiyoruz.
Aşağıya başlayalım mı anne?
Aşağılara mı bakalım?
Evet.
Tamam. Bura büyük göldü değil mi? Buğlemcim taş mı atacaksın sen?
Evet.
At bakalım. Hop gitti. Bir daha. Ah, taş düştü. Al bakalım. Bir daha at. Bravo anneciğim.
Bu tarafta da var.
Ve taşın en alta indi Buğlemcim. Çok güzel gitti. Bir tane daha mı taş arıyorsun? Ya bir hadi bul da gel bakalım hemen. Yoksa ilerleyen yerlerde de atarsın anneciğim. Bak orada var taş, al hadi. Çok büyük olmasına gerek yok. Onu mu aldın? At hadi. Oy, o da gitti.
Bir tane daha bulmuştum ben orada.
Bir tane daha buldun. Hadi ama.
İşte.
Evet, onu da at bakalım. Hop, o da gitti. Bence Buğlemcim bak şu karşı tarafta çok büyük bir köprü var ve çok güzel görünüyor. Oraya gitmeliyiz.
Tamam, oraya gidelim de bak su şöyle gidiyor ya yan, oradan işte gölge yapıyor suya.
Evet anneciğim, ağaçlarda gölge yapıyor. Hadi tut elimden. Evet arkadaşlar, biz hala gölleri geziyoruz.
Evet.
Yedi göllerde. Ve buranın harika bir doğası var. Buğlem dağa taşa tırmanacak. Harika bir doğası var buranın. Gel Buğlemciğim. Gel anneciğim. Ah, Buğlem yine taş attı. <laughs>
Ama ben getiremedim.
Ama ben en çok Yedi Gölleri sevdim. Burası efsane bir yer.
İşte attım.
Aynen anneciğim. Çok güzel yürüyüş yapılır uzun uzun. Buğlem çok güzel gezdi buraları. Kesinlikle gelmediyseniz gelmenizi öneriyorum arkadaşlar buraya.
Ama Abant'ın yolunda hiçbir sıkıntı yoktu giderken. Gölcük'te de yoktu. Oralara biz çok rahatlıkla gittik. Ama Yedigöller'e gelirken yani çok kısa kilometreyi 40 kilometre kadar yolu 1,5 saate yakın zamanda geldik. Çünkü çok fazla viraj ve kötü yollar var, çukurlar. Ama bence sonu efsaneydi, değer yani gelmenize. Buğlem sen burayı beğendin mi anneciğim? Bir taşları bırak da bir konuş, anlat bir arkadaşlarına. Beğendin mi?
Devam.
Evet, Buğlem de çok yürüdü bugün. Çok da sevdi buraları.
Evet.
Evet.
Burada bir tane taş gördüm. Bunu atacağım.
Hadi onu da at bakalım.
Attım.
Evet. Artık karşıya bakar mısınız?
Burada ne var?
Hiç. Arkadaşlar biz artık videomuzu sonlandırıyoruz burada. Gezintimizi de sonlandıracağız artık. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Buğlem bir el salla. Hoşça kalın.